Evet arkadaşlar merhaba. Bir Ankara yolculuğunda da yine farklı bir araçla karşınızdayız. BMW biliyorsunuz 122.000 kilometrelerde almıştık. Şu an 124.000 küsür kilometrede. Bu arabayı fazla binmiyorum. Yani genelde hafta sonu biniyorum. Yani keyfim için kullandığım bir araç. Astra'yı verdik. Astra'yı verince bir de merak ettiğimizden dolayı Golf aldık. Büyük ihtimal o Golf'ün videosu zaten bu videodan önce paylaşmış olacağım. Sürekli şu an Golf'ü kullanıyorum. O sebeple bu aracın kilometresi yerinde sayıyor. Çünkü fazla binip kilometreyi uçurup çabuk satmak zorunda kalmak istemiyorum. Çünkü gerçekten yüksek kilometreli araç sevmiyorum. Şehir içi tüketimi gösterelim. Arkadaşlar depoyu fulllemiştim. 363 kilometre yol yaptık. 573 kilometre menzil veriyor hala. Ortalama hızımız 25 kilometre. 7.1 litrede 100 kilometredeki ortalamamız. Gördüğünüz gibi değerlerimiz var. Şimdi tekrardan depomuzu fullleyeceğiz. Çünkü bu uzun yol ortalaması da görmek istiyorum. Araçtan genel olarak arkadaşlar cidden memnunum. Bunun yanında biliyorsunuz multimedyadan çok şikayet ediyordum müzik dinleyemediğim için. Arkadaşlar bir tane malzeme çıkmış. Böyle bir Bluetooth çevirici. AUX'a bağlayıp çakmaklıkla da çalışıyor. Üzerinde mikrofonu da var. Kolçak kapalıyken mikrofon pek işe yaramıyor. Fakat kolçağı açtığım zaman telefon görüşmemi dahil yapabiliyorum. Herhangi bir cızırtı ya da böyle gaza bastığınız zaman bir böyle çınlama sesi gibi bir ses vardır ya, gaza basınca artar, gaza bırakınca azalır. Öyle bir hani frekansta falan herhangi bir karışıklık yaratmayan çok güzel bir cihaz olmuş. Yani çok beğendim. Çok da işime yarıyor. Kontağı açar açmaz telefonunuz Bluetooth'la otomatik bir kere bağlandıktan sonra otomatik olarak bağlanmaya devam ediyor. Yani başarılı. Bir paket sigara olmuş 20 lira. Tutup 15 lira, 20 liraya alacağınız üründen bir hayır beklemeyin. Hani marka falan paylaşıp reklam yapmak istemiyorum ama şeklini gördünüz. O şekil zaten direkt satılıyor da. Tutup ondan alabilirsiniz ve bence gayet keyifli ve güzel kullanırsınız. Ses kalitesi de inanın AUX'tan daha yüksek ses çıkarıyor. Yani AUX kablosu takıp müzik açtığımda şu anki çıkan arasında zerre alaka yok. Şu an çok başarılı, çok beğeniyorum yani. Artık lütfen kanalıma abone olun ya. Yeter o kadar video atıyoruz sürekli. Hadi diyorduk önceden video paylaşmıyoruz, video paylaşmıyoruz, bilgilendirmiyoruz, kimseye hiçbir içerik üretmiyoruz. Şimdi video paylaşıyoruz yine 300 abonelerde. Ayıptır, birazcık asılın hadi. Arkadaşlar yakıtı aldık. 370 kilometre 180 lira aldı, doldu. Şimdi yola çıkacağız. Yine bildiğiniz basıklığında. Yani arabayı yükseltmedim. Basık halde yola çıkacağız.
İşte yine testlerini yaparız. Sürüş testlerinden de bilgi veririm. Videoya yoldan devam edelim. Şöyle göstereyim. 370 kilometre 180 TL'ye doldu. Da fiş cebimde ama. Ya bazı insanlar var ya böyle işte. Geçen videoya da yazmış. Bu kadar yaktı diyorsun da ortalamayı gösterseydin. Ya kardeşim ben BMW'nin hissedarı değilim, bir şey değilim. Az yakarsa beni alakadar etmez. Şöyle alakadar etmez. Yine binerim, sıkıntı yok. Çok yakarsa da binerim ya. Bu benim keyfi bir şeyim. Sadece size göstermek istiyorum. Bakın. 180 TL. Şöyle tarihi falan da göstereyim de. 20.11.2020 saat 13.09. 370 lira saat 13.14. Evet arkadaşlar, yolun bir 100 kilometresine, hatta 106 diyor da, yani 100 kilometresi diyelim. 100 kilometre boyunca bu yakıt tüketimini merak edenler için 110 kilometre cruise kontrolü aldım arabayı. Şöyle göstereyim. 110 kilometre ortalamamıza birlikte bakalım. Depoyu fullediğimizden beridir işte 1060 mı ne öyle bir şey diyordu ortalama menzili. Gittiğimizden beridir yükseliyor. 1211 kilometre menzili verdi. 108.2 ortalama hızımız sıfırladığımız andan itibaren. 4.4 de 110 kilometreye cruise kontrollü bir şekilde 4.4 gibi müthiş bir yakıt tüketimi var. Bunu da 100 kilometre olarak gösterme sebebim, yani 110 kilometre hızla deneme yaptım. Bu şekilde Ankara'ya zaten gidemem. Yani çok yavaş gidemiyorum. Onun için bu da bir dipnot olarak videomuza bir eklentimiz olsun. 100-200 deneyelim. 100'den itibaren kronometreyi sayarız ama yol boş olursa tabii ki. Başladık. 200. Biraz yürütelim. Kese alalım. İnşallah çıkmaz önümüze kimse. Arabamız hala dip basık.
255'te bırakalım. Çünkü şurada büyük bir esneme var. 255 gördük. Bir önümüzü boşaltsalar. Başaramadık.
Ha? Başaramadık abi.
Sağ olsunlar sol şeridin ağaları gibi takıldıkları için başaramadık ya. Viraja geldik. O bir tane video var ya, meşhur video. Başaramadık. Arkadaşlar Ankara'ya girdik. Videoyu çekmeyi unuttum ya. Şimdi çekelim. Yakıt ortalamamız 5.6'ya çıktı. 420 kilometre yol yaptık. Düşen mazotu görüyorsunuz. Yani müthiş bir değer ya. Gerçekten müthiş. Son zamanlardaki gazlamama rağmen hala 684 kilometrede menzil veriyor. Ankara içine girip burada da biraz dolandığım için şu an ortalama hızım daha düşük. 5.6 ortalama bence güzel bir değer.